Kıymetli Meclis Başkanı, değerli basın mensupları, ben de öncelikle sizleri, sizlerin şahsında çalışan, üreten tüm sanayici ve iş adamlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum ve bugün gerçekten medeniyetimizin göz bebeği, hepimizin sevdiği, yaşadığı, ürettiği İstanbul'umuzda siz kıymetli kardeşlerimizle bir aradayız ve hem Meclis Başkanımızın hem de Sanayi Odası Başkanımızın konuşmalarını dikkatlice dinledik. İnşallah burada alacağımız kararlarda İstanbul için, ülkemiz için şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli misafirler, İstanbul Sanayi Odamız tabii yetmiş üç yıldır Türk sanayisinin amiral gemisidir. Çünkü sizler yirmi dört bine yaklaşan üyenizle sanayi sektörümüzün yaklaşık yüzde otuzunu oluşturuyorsunuz İstanbul Sanayi Odası olarak. Yılmadan, yorulmadan ortaya koyduğunuz emekle sektörlerimize can suyu olurken bir taraftan da ülkemizin büyümesine, istihdamına katkı sağlıyorsunuz. Yine sizler altı Şubat depremlerinde birlik, beraberlik şuuruyla hareket ettiniz ve gerçekten çok hızlıca organize oldunuz. Deprem Koordinasyon Merkezi'ni kurmak suretiyle varınızı, yoğunuzu orada on bir ilimizdeki A F S D kardeşlerimize yetiştirmeye gayret gösterdiniz. Şurası hakikaten çok çok değerli. Yani sizler ülkemizin ve ülkemize yönelik her türlü hain saldırılarda hep ülkemizin üretimi adına, büyümesi adına dimdik durdunuz ve üretimde durmak yok sloganıyla, e, sanayi çarklarını döndürmeye devam ettiniz. Hamdolsun zor zamanların adamları olarak milletimizin kalbine, gönlüne hepiniz girdiniz ve ülkemizin güzel yarınlarına ortak oldunuz. Ben bu vesileyle bin dokuz yüz elli ikiden bu yana İstanbul Sanayi Odası'na emek veren her bir kardeşime de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bugün konuşacağımız döngüsel ekonomi, yeşil kalkınma, deprem güvenlikli sanayi konularını hem Meclis Başkanımız hem de Sanayi Odası Başkanımız burada ifade ettiler. Biz de burada vizyoner bir duruşun yansımasını açıkçası gördük sanayi odası olarak ve bu salondaki her sanayicimiz de çok iyi biliyor ki bu konuları istişare etmek aslında Türk ekonomisinin geleceğinin bam teline dokunmaktır. İnovatif bir bakışla yarının sanayisine bugünden yön vermektir. Tabii sadece sanayimizin geleceğini değil, bu anlamda Türkiye'nin istikbalini de bu manada konuşuyoruz. Tabii mesele istikbal olunca İstanbul'un ve İstanbul sanayisinin yeri gerçekten çok değerlidir. Çünkü İstanbul sanayisi Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık yüzde otuzunu tek başına oluşturan bir şehirdir. Ve ekonomimizin merkezi, ihracatımızın kalbi, sanayimizin direği İstanbul'umuz Türkiye'nin toplam ihracatının da neredeyse yarısını tek başına yapan bir şehirdir. Bu anlamda gerçekten ülkemizin lokomotif şehridir. Hem ulusal hem de uluslararası güç merkezidir. Tabii İstanbul ülkemizin bu manada yeşil kalkınma sürecine de öncülük etmelidir. Yani sanayideki bu başarıyı yenili yeni iş modelleriyle, işte sürdürülebilir iş modelleriyle geleceğe taşımak zorundayız ve İstanbul sanayicileri tesislerimizin ihtiyacı olan yeşil dönüşüme liderlik etmelidir. Bugün değerli arkadaşlar baktığınızda İstanbul'da sera gazı salınımının sektörel dağılımında en büyük payı yüzde yetmiş ile enerji sektörü alıyor. Yüzde yetmiş. Ve ulaşım ve atık geri kalan kısmını oluşturuyor. Bu rakamlar hepimize acilen yeşil ve yenilenebilir enerjiye geçişi hızlandırın demektedir. Türkiye bugün toplam kurulu güç içerisinde yenilenebilir enerji payına baktığınızda yüzde elli dokuzunu yenilenebilir enerjiden kaynak, e, karşılamakta ve bu manada Avrupa'da beşinci, dünyada on birinci sıradayız. Tabii burada güzel bir yol kat ediyoruz. İnşallah sanayicimizin de katkılarıyla, yenilikçi yatırımlarla bu seviyeyi çok daha yukarılara taşıma arzusu içerisindeyiz. Tabii bununla beraber eski etkisini günden güne arttıran sıfır atık hareketimiz de sanayi alanlarımızda ve üretim bölgelerinde yaygınlaştırmak durumundayız. İşte gerek Avrupa Yeşil Mutabakatı çerçevesinde, gerek sürdürülebilir üretim anlayışı çerçevesinde atıkların sonsuz olmadığı bilinciyle hareket etmek mecburiyetindeyiz. Dün Emlak Konut Genel Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu bir zirveye katıldık. Orada genç girişimcilerimizin, yine teknoparklarımızın e, inşaat teknolojileri alanında yeni üretimlerine şahitlik ettik. Orada e, gerçekten e, birbirinden değerli üretimler, projeler vardı. Bir tane üretim de yine geri dönüşüm malzemelerden elde edilmiş taş yünü muadili ısı yalıtım levhası üretmiş. Yine aydınlatma direkleri e, ve fabrikalarda, iş yerlerinde, konutlarda enerji tasarrufunu sağlayacak otomasyon sistemleri gibi birçok sistemleri orada gördük, şahitlik ettik. Bu da bu manada ülkemizin geleceği adına çok çok önemli. Yani burada e, sanayicilerimizin de e, bu tür yatırımlara, bu tür teknolojilere mentorluk etmesi, sahiplenmesi, bu projeleri desteklemesi çok çok önemli. Tabii e, bununla beraber Türkiye Çevre Ajansımızla e, sıfır atık projesini daha da ileriye taşımak için depozito yönetim sistemini çalışıyoruz. Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve yine e, Türkiye Esnaf Sanatkarları Konfederasyonu'yla birlikte Çevre Ajansımız bu projeyi yürütüyor. Pilot uygulamasını geçtiğimiz ay Sakarya'da yaptık ve inşallah bu sistemle e, tüm Türkiye'ye dağıtacağımız, atıklarımızı toplayıp e, geri dönüşümü ham madde yapacağımız ama tekstil sektöründe, ama inşaat sektöründe, ama farklı sektörlerde bu ham maddeleri kullanacağımız bir üretim modeline de geçtiğimizi burada ifade etmek istiyorum. Sadece dönüşüm sistemiyle birlikte yıllık beş yüz yirmi milyon avroluk bir kazancı da ülkemize, milletimize kazandırmış olacağız. Öte yandan buradaki sanayici kardeşlerimiz çok iyi bilir. iki bin on dokuz yılında açıklanan Avrupa Yeşil Mutabakatı ekonomik bir dönüşüm olarak ticari kısıtlamalar getiriyor. Ve iki bin yirmi altı başı itibariyle de bu mutabakat, e, devreye giriyor. <clears throat> Geçtiğimiz ay yine sanayide yeşil dönüşüm başlığı içerisinde yeni bir sayfa daha açtık ve artık sanayi tesislerimiz sanayide yeşil dönüşüm belgesine sahip olacaklar. Ve, e, bu manada da aslında mutabakat çerçevesinde herhangi bir kısıtlamaya takılmayacak ve ihtiyaç duyduğu, taksonomi çerçevesinde ihtiyaç duyduğu finansmana da erişebilecek. Ama Dünya Bankası'nın, ama uluslararası bankaların iklim değişikliğine, e, destek amacıyla vermiş olduğu finansa da rahatlıkla erişebilecek. Tabii yine sanayicimizin sıkça sorduğu ulusal emisyon ticaret sistemi ve ulusal Yeşil Taksonomi Yönetmeliği başta olmak üzere birçok mevzuatın yürürlüğe girmesi de kritik öneme sahip olan iklim kanunumuz da Meclis Genel Kurul gündemine tekraren geldi. Bu kanunla birlikte birçok yeni teknoloji geliştirme noktasında şunun altını da e, kalın çizgilerle çizmek gerekirse, hiçbir ülkenin tesiri altında kalmadan daha özgür bir araştırma, geliştirme ortamı sağlamış olacağız. Bir taraftan işte dünyayla uyumlu hale getireceğimiz kanunlarımızı, üretimlerimizi, diğer taraftan ülkemizin kalkınmasına halel getirmeyecek bir anlayışla biliyorsunuz meclisimizden Paris Antlaşması'nı geçirdik ve bir hedef ortaya koyduk. Bu hedefi de yakalamak için de iklim kanununa ihtiyacımız var. Bu kanun çerçevesinde e, en temelde şunu söyleyebilirim. Hem sanayide en güçlü şekilde e, üretimimizi ortaya koyacağız. En güçlü noktaya koşacağız ve hep birlikte memleketimizi, ülkemizi her türlü çevre felaketinden ve iklim değişikliğinin e, ve iklim krizinin getirdiği etkilerden, olumsuz etkilerden hep birlikte koruyacağız. Ve amacımız geleceğimize, çocuklarımıza daha iyi bir ülke bırakmak, daha iyi bir dünya bırakmak ve e, bu çerçevede olduğumuz iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefini hep birlikte e, gerçekleştirmektir. Bu yöndeki e, tüm desteğimizi verdik ve e, kanunumuz, kanunumuzun da meclisten e, inşallah bu hafta, e, önümüzdeki hafta içerisinde geçmesini bekliyoruz ve e, kanun geçer geçmez de aslında sanayi odamızın da beklediği, talep ettiği, iş adamlarımızın dört gözle beklediği yönetmeliklerimizi, gerek emisyon e, ticaret sistemi yönetmeliğimizi, gerekse e, yeşil taksonomi yönetmeliğimizi yürürlüğe koyacağız ve bu çerçevede üretimlerimizi e, Avrupa Birliği'ne uyum çerçevesinde yapmış, gerçekleştirmiş olacağız. Değerli dostlar, <clears throat> tabii sanayici dostlarımızın merakla cevabını beklediği bir konuda deprem ve kentsel dönüşüme dair adımlarımız. Ee, zaten söz konusu olan İstanbul olduğunda beklenen o büyük deprem acı bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Meseleye sanayi cephesinden baktığımızda da depreme dirençli bir sanayi sistemi kurmamızın acil ve öncelikli olduğunu da ifade etmemiz gerekir. <clears throat> Tabii altı Şubat'ı hep beraber yaşadık. altı Şubat sabahı Türkiye karanlık bir güne uyandı. Hepimiz on bir ilimiz için, orada yaşayan on dört milyon insanımız için ağladık, üzüldük ve Türkiye'miz seferberlik ruhuyla on bir ilimizin yardımına koştu. altı Şubat'ta şunu gördük, sanayi alanlarımızın hasar gördüğüne şahitlik ettik ve on bir ilde bu manada üretimde yaşanan sorunları hep birlikte gördük. Aslında sadece on bir ili değil, belki seksen bir ilgili, ilgilendiriyordu. Çünkü buradaki bir üretim tesisimiz, buradaki bir sanayi tesisimiz belki bir üretimini e, yine on bir ildeki fabrikalardan, tesislerden sağlıyordu. E, bugün sanayi çarklarının durması için, deprem bölgesinin yeniden ayağa kaldırılması için e, işte ekiplerimizle e, on bir ilimiz için gece gündüz koşturuyoruz. Bir hafta önce Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle, yine Azerbaycan lideri Sayın İlham Aliyev'in teşrifleriyle Kahramanmaraş'ta iki yüz elli bininci konutumuzun anahtarlarını büyük bir coşku içerisinde vatandaşlarımıza teslim ettik. O mutluluğu görmeliydiniz. E, altı Şubat sabahı e, üzülen, ağlayan, gerçekten hatıralarını, ümitlerini kaybeden vatandaşlarımızın e, yeni konutlarla, yeni işyerleriyle hayata yeni bir sayfa açtığını, o gözlerindeki mutlulukla sağlam, güvenli bir evde oturacaklarını, e, onun hayalini, onun mutluluğunu gördük. E, ve tabii ki kolay değil. Yani depremin üzerinden bu kadar kısa bir zaman içerisinde iki yüz elli bin konutu teslim etmek, buraları projelendirmek, buraların inşaatını üç bin beş yüz şantiyede eş zamanlı yürütmek, e, her ilde vatandaşımızın rızası çerçevesinde bu projeleri yapmak, ama yerinde dönüşümle, ama şehir merkezindeki rezerv alanlarda, ama yeni uydu kentlerde bu projeleri gerçekleştirmek gerçekten e, kolay değil. Türkiye inanın her zamankinden daha güçlü. Çünkü bunca ateş çemberi arasında bile tarihin en büyük depremine karşı çok önemli bir duruş sergiledik. Emin olun tüm dünyayı kendimize hayran bıraktık. Dünya hayran çünkü değerli arkadaşlar, değerli meclis üyelerimiz, hiçbir ülke inanın bu kadar kısa bir süre içerisinde bu büyük dönüşümü başaramaz. Çünkü Türk milletinden başka hiçbir millet Emin olun, bir Avrupa ülkesi büyüklüğündeki böylesi bir projeyi neredeyse yarım milyon konutu üç bin beş yüz şantiyede eş zamanlı yapamaz, inşa edemez ve bu başarı devletimizin başarısıdır. Bu başarı sanayicimizin, üreticimizin başarısıdır. Bu başarı bize inanan, bize güvenen aziz milletimizin başarısıdır. Ve şu anda gerçekten büyük bir tecrübe, bilgi birikim var. İnşallah deprem bölgesinde evine kavuşmayan, iş yerini açmayan tek bir <clears throat> afetzede kardeşimizi bırakmayacağız ve bu projeyi tamamladığımızda buradaki bilgiyi, birikimi başta İstanbul olmak üzere, başta İstanbul sanayisi olmak üzere seksen bir ile yaygınlaştırmak hedefiyle yine gece gündüz çalışıyoruz. Burada da depremin ne kadar önemli olduğunu yirmi üç Nisan'da bir kez daha gördük, şahitlik ettik. Milletimiz, aziz İstanbullular depremle birlikte endişelendiler ve tüm İstanbullu kardeşlerimiz yapmış olduğumuz millet bahçelerine, sokaklara akın ettiler. Tabii çok şükür ki herhangi bir can ve mal kaybı yaşanmadı. Hızlıca tespitlerimizi yaptık ve o tespitler çerçevesinde de vatandaşlarımızdan gelen talep doğrultusunda yarısı bizden projesine hasar görmüş, az hasar da olsa e, bu depremde hasar görmüş vatandaşlarımızı dahil ettik bu projelere. İnşallah burada başlatmış olduğumuz altmış bin konut, sadece yarısı bizdenle, yine TOKİ ile, Emlak Konut'la, Kentsel Dönüşüm Başkanlığımızla yerinde yapmış olduğumuz yüz sekiz bin bağımsız bölüme ekleyerek İstanbul'daki dönüşümdeki kararlılığımızı daha da perçinleyecek projelerimizi yapacağız. Yine yarın yedi yüz elli konutu teslim edeceğimiz, yedi yüz elli konutun da temelini atacağımız İstanbul'da Güngören'de, Tozkoparan'da bir projeyi de başlatacağımızı, temel atma törenini inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle yapacağımızı da buradan aziz milletimize duyurmak istiyorum. Tabii İstanbul Valiliğimizde hemen depremin ardından bütün belediye başkanlarımızı, otuz dokuz ilçemizin belediye başkanını, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimizi de çağırmak suretiyle bir toplantı yaptık.
Biz depremin siyaset üstü bir konu olduğunu, bu konuda gelen her türlü talebi karşılayacağımızı, her türlü desteği vereceğimizi kendilerine ifade ettik ve valimiz koordinasyonunda bir komisyon oluşturduk. Komisyonumuza gelen projeleri orada belediyelerimiz değerlendirecek. Orada uygun bulunan her türlü projeye de bakanlığımız gerekli her türlü desteği vermek suretiyle İstanbul'un dönüşümünü süratle el birliği içerisinde inşallah yürüteceğiz. Değerli misafirler, kıymetli meclis üyeleri, tabii şu anda Anadolu coğrafyasının etrafı adeta bir ateş çemberine dönüşüyor. Tabii böylesi dönemlerde ülkelerin verdiği refleksler kritik önemlidir. Üretimde, sanayide çarkların durmaması, stratejik tesislerimizi savaşlarda dahi koruyabileceğimiz bir altyapıya kavuşmamız elzemdir. Artık bir, bir zorunluluktur. İşte sınırlarımızda yaşanan İran, İsrail füze savaşlarında da gördük ki ülkelerin birbirlerine dair ilk hedefleri daima stratejik üretim alanları, stratejik tesisler. Yani bir ülkenin önce ayakta kalabileceği unsurlar yok ediliyor. Bu nedenle biz de sanayi ve üretimde alanlarımızı, tesislerimizi konvansiyonel tüm savaşlara karşı, savaş şartlarına karşı hazır hale getirmek mecburiyetindeyiz. Bu bir zorunluluk oldu. Ve yer yerinden oynasa da Türkiye'nin üretim zincirini, tedarik zincirini kimsenin engelleyemeyeceği, kimsenin bu üretim zincirine zarar veremeyeceği bir ekosistemi hızlıca inşa etmek mecburiyetindeyiz. Bu yaşananlardan herkes ders çıkarıp başta sanayicilerimiz olmak üzere bütün iş insanlarımızın bu noktada gerekli tedbirleri almaları çok önemlidir. Biz şunu canı gönülden ifade etmek istiyorum. Yani bu üretim tesislerinin dönüşmesi için, İstanbul'da sanayinin dönüşmesi için, İstanbul'daki istihdamın artması için Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak her türlü desteği sanayicimize vermeye hazırız. Yeter ki bu alanda bu stratejik dönüşümleri gerçekleştirsin. Gerekirse Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi Anadolu'ya taşınma noktasında Bunu da buradan milletimize müjdeleyelim. İstanbul'daki sanayicilerimize müjdeleyelim. İstanbul Sanayi Odamızla bakanlığımız, inşaatını TOKİ Başkanlığımızla gerçekleştireceğimiz, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'yla süreçlerini yürüteceğimiz bir sanayide dönüşüm projesi gerçekleştirecek. Bu anlamda sektörel talepleri, toplu talepleri değerlendirmek suretiyle Anadolu'ya sanayimizin taşınması, burada yer tahsisi, sanayi tesisinin TOKİ Başkanlığı'yla yapılması, burada gerek mülkiyet sahipliği, gerek kiracı üretim yapmak suretiyle İstanbul'un sanayisi dönüşümü adına çok önemli bir süreci başlattık. İnşallah burada sanayi odamız sektörel talepleri değerlendirecek, toplayacak ve bakanlığımızla birlikte üretimi, maliyetleri daha da düşürmek, üretimi daha da arttırmak adına taşınmak isteyen tesislerimize TOKİ ile inşaatını yapmak, yer tahsisini hazine mülkiyetindeki arsaları vermek suretiyle ama kiralık ama uzun vadeli satın alma opsiyonlarıyla bir projeyi gerçekleştireceğiz. Bu da İstanbul'un sanayisinin dönüşümü adına çok önemli, çok kıymetli. Ben şimdiden bu dönüşümün İstanbul'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli dostlar, tabii biz eskiyi takip ederek dünyada rol alamayız, kilit oyuncu olamayız. Çünkü büyük büyük devlet olmanın yolu eskiye takılıp kalmakla değil, bilakis eskiden ders alıp daima yeniyi üretmektedir. Şu anda aktif küresel aktörlere baktığımızda ileriye çıktıkları her şey hiçbir zaman kas gücü olmamıştır. Daima ekonomide, sosyal yaşamda ve teknolojide yapabildikleri değişimlerle öne çıkmışlardır. Tarihe baktığımızda da aslında bu durum çok farklı değil. Selçuklu'da da Osmanlı'da da bu durum böyle yaşanmış. Biz de yeni dünyanın getirdiği yeni şartları ülkemizin ve milletimizin çıkarına en uygun şekilde kullanmak zorundayız. Buna mecburuz. Evet, bir taraftan üretim yapacağız, bir taraftan istihdama katkı sunacağız. Ama biz dünyanın en büyük ekonomileri arasında yer alacaksak eğer, bu stratejik dönüşümü de hep birlikte gerçekleştirmek zorundayız. Tüm sektörlerimizden de İstanbul Sanayi Odamızdan, ki İstanbul Sanayi Odası artık bu sürecin kalbi, Beklentimiz budur. Biz de bakanlık olarak bu beklentinin karşılanması, bu dönüşümün gerçekleşmesi adına her türlü desteği vereceğiz. Yine üretim tesislerinde maliyetlerin düşürülmesi amacıyla ve dünyayla rekabet edebilme amacıyla üreticilerimizin yapmak isteyeceği lojman inşaatlarına da biliyorsunuz bir düzenleme yaptık. Hazine mülkiyetindeki arazileri O S B'lerde uygun olan yerlerde lojman yapmak suretiyle sanayicilerimize uzun yıllar itibariyle tahsisini belli illerde bedelsiz, belli illerde de irtifak kurmak suretiyle veya uygun bedellerle satışını yapmak suretiyle sanayicimize destek oluyoruz. Bu anlamda da ama İstanbul'da ama seksen bir ilimizdeki üretim yapan tüm sanayicilerimize çağrımız e, dünyayla rekabet edebilmek amacıyla, maliyetleri düşürebilmek amacıyla bu projeleri e, gerçekleştirmektir. Biz bu konuda da e, bakanlık olarak her türlü desteği vereceğiz. Yine yıl sonunda bildiğiniz gibi seksen bir ilimizde yeni bir sosyal konut projesi daha başlatıyoruz. Başta İstanbul olmak üzere seksen bir iller, ilimizde ve ilçelerimizde bu projeyi gerçekleştireceğiz. İstanbul'da ayrı olarak kiralık konut yapacağız. Ee, ama Anadolu yakasında ama Avrupa yakasında kiralık konut yapmak suretiyle hem kentsel dönüşüme katkı sunmuş hem de İstanbul'daki gayrimenkuldeki kira artışlarını aşağı çekmek, dengelemek suretiyle yine yeni sosyal konut projeleri yapmak suretiyle İstanbul'umuza, vatandaşlarımıza bu projeyi inşallah gerçekleştiriyor olacağız. Bu projede de sizlerden yeni öneriler bekliyoruz ve e, ürettiğiniz yeni teknolojileri bu projelere yansıtmanızı ayrıca bekliyoruz. Gerek sürdürülebilirlik noktasında, gerek e, iklim değişikliğine uyum bağlamında bu destekleri sizden beklediğimizi burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ben tekrar bu kıymetli buluşma için tüm meclis üyelerimize, meclis başkanımıza, kıymetli yönetim kuruluna ve e, çok değerli dostum Erdal Bahçıvan başkanımıza teşekkür ediyor. Hepinizi bir kez daha saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Değerli meclis üyelerimiz, Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Şimdi değerli basın mensupları, meclisimizin